Merhaba arkadaşlar, Vestel çamaşır makinesinde bir e, gördüğünüz gibi bir pompa sorunu verdi. Pompaların biri ya da ikisi arızalı, bir pompanın biri yukarıda gördüğünüz gibi. Şöyle göstereyim. Şuradan soket giriş yeri var. Ee, soket kablosu burada. Kablonun ucunu kestim. Ne kestim söyleyeceğim birazdan. Diğer pompası burada. Evet, pompası burada. Şimdi bu e, kablonun birini keserek şu soketi elde ettim. Yani soket normal, buna geçen orijinal soket gördüğünüz gibi. Orijinal soket, bunu kopartarak kendime böyle seyyar bir kabloyla, bir tane böyle bildiğimiz teyip kablosuyla bir bağlantı elde ettim. Oradan da e, fişimizi e, takarak işlem yapıyoruz. E, önce bu pompada ses gelmedi, çalışma yok. Sonra diğer üsttekine taktım. Ondan pompa çalışıyor, ses geliyor. Bu alttakinden ses gelmiyor. Demek ki bunda arıza var. Şimdi pompanın içini yararak içindeki arızayı bulmaya, halletmeye çalışacağız. E, bakalım değişmeye gerek var mı anlayacağız. Şimdilik bu kadar söyleyeceklerim. Devam edeceğiz İnşallah. Evet arkadaşlar, şimdi e, pompanın motorunu sökmüş durumdayım. Motor içindeki bobinlerde ya muhtemelen çalışmadığı için bobinlerde bir kopukluk olduğunu düşünüyorum. Fakat bunu komple buradan aradan böyle havyayla buraya eritip bunları tek tek boşaltıp e, tekrar toplamak e, çok zahmetli bir iş olacağı için değişmek zorundayız derken e, bakalım dedik. Belki şuradaki son bağlantılarda bir kopukluk olabilir derken şurada bir kopukluk görüyorsunuz. Kopukluk fark ettik. Şurada bak görünüyor. Evet, bu son noktada kop kopmuş. Bunu tamir ederek pompamızı kurtarabiliriz. Ve bu şekilde yeni pompaya gerek kalmaz diye düşünüyorum. düşünüyorum. Hepinize teşekkür ediyorum.